Şunu unutma. Cesurlar yara alır. Ama korkaklar saklanarak ölümün kenarından yırtarlar.
Tolga bize yeni bir oyun teklifi getirdi.
Ne oyunu?
Rus bir takımla Airsoft maçı. Üstelik ucunda da ödül var.
Ne kadar?
Üç milyon desem.
Şaka.
Kaybetsek de kazansak da üç milyon bizim. Oyunun kuralları hakkında herhalde konuşmamıza gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz değil mi?
Bizce yok.
Bizce de yok.
Rezil edin yeter.
Siren sesiyle oyun başlıyor. Bizim bunların eline vermemiz lazım.
Sakın çıkarma kafanı.
Vuruldu değil mi? Sadece ölmedi.
Tutacağım ver. Adamların silahı gerçek.
İşte tüper.
Hepimizi öldürecekler.
Bu adayı onlara mezar edeceğiz.
Ya убью вас все! Bu çocuğu! Buradan kurtulacağız.
Ama yaşadığımız bu şey çok korkunç.
Ne istiyorsun lan bizden? Canın tabii ki. Seni gebertmeden ölmeyeceğim lan. Senin çıkış biletin benim. Daha kimse yok mu lan? Bugün bitti.